bin sekiz yüz altmış dört iki bin on dört. Balkanlar'dan, Kafkaslar'dan, Doğu'dan, Kuzey'den, Kara'dan, Deniz'den, bin sekiz yüzlerden, bin dokuz yüzlerden, iki binlerden, Cennet Watanınız'a Hoş geldiniz. Târih'te birlikte yürüdüklerimiz. Biz merkez ayağını tutarken, Heyâkil-i Nûr'un siz çemberde devinenlerimiz. Et'le Tırnağız biz. Tek millet, ümmeten müslümeten. Âqîl tek adamın bile kalmayacağı bir derekeye yuvarlanmakta olan dünyada ümmet-i vasatı temsil eden. Sen Çerkes, sen Abhaz, sen Adige, sen Gürcü, sen Dağıstanlı, Çeçenyalı. Allah'ın boyadığı renkler, Allah'ın işaretleri ayetullahlar. Hoş geldiniz, ne iyi ettiniz de geldiniz. Sizi ötekileştiren, açtı mı ağzını bunlar diye başlayan o kibirli ağızlar kurusun. Ekmeğimiz ekmeğinizdir ey tüm dünyanın sürülmüşleri. Güzel hicrete güzel nusret yaraşır. Ben bu toprakların kamusu Türkisiyle hemhal olmuş. Kürdi, Müselman Ermeni topraktan Rumi, naçiz büyük ben benden içeri.